Hayırlı akşamlar hocam. Biz Bursa'dan katılıyoruz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ailecek siz, evet Bursa'dan.
Bursa'dan.
Sırf sizi, aynen öyle hocam.
O Yeşil Bursa'mıza, Emir Sultan'ın memleketine selamlar.
Aynen öyle hocam. Evet. Teşekkürler hocam. Sağ olun. Hocam benim size bir sorum olacaktı. Cehennemde en şiddetli azabı kimler görecek? Ben bunu çok merak ediyorum.
Tamam. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun hocam.
Cehennemde, cehennemde en ağır azap bütün İslam alimlerinin Kur'an'dan ve sünnetten çıkardıkları ortak karar kesin ki münafıklardır. Yani kafirlerden daha ağır azap görecek olanlar münafıklardır. Niye? Kafirler bir yerde dürüstler. Açıkça inkar ediyorlar Allah'ı ve Kur'an'ı ya da Allah'ın gönderdiği Hazreti İsa'yı, Hazreti Peygamber'den önceki kitapları. Ama münafıklar yanımıza geliyorlar, Müslümanız diyorlar, arkadan gidiyorlar, biz bu salakları aldatıyoruz, aman ahmak bunlar diyorlar. Allah onların sesini işitti diyor Allah. Ve bu Allah'ı daha çok öfkelendiriyor. Sizin için de aynı değil midir dünyada? Açıkça size düşman olana düşmansınızdır ama adam gene de mert dersiniz. Ama yanınıza gelip dost görünüp arkanızdan film çeviriyorsa, sizin hakkınızda ayıp, edepsiz iftiralar ediyorsa o azılı düşmandan daha çok nefret etmez misiniz? Aynı şey Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir. Allah'tan geçmiştir bize bu duygu. Allah aynı şekilde davranıyor çünkü. Yani dinle alay eden, dini hafife alan, bana bir soru gelmişti. Daracık pantolonla gezmenin filan hükmünü, işte şu bu. Kardeş, istediğin gibi yaşa ama bu dine uygun deme. Bak bu Allah'ın zoruna gider. Allah'la alay etmiş olursun. Müslüman kadınlar son yıllarda bu moda oldu. Ben Paris'e gittim, orada da kadınlar aynı giyiniyor. Böyle yüksekten kısa paça, her yıl bir moda çıkarıyorlar. Ya Batı bunu nasıl yayıyor aramızda? Parasız. Allah'ın kitabı ortada, Hazreti Muhammed'in sünneti ortada. Resulullah Efendimiz giyinik gezen çıplaklara Allah lanet etsin demiş. Hadis-i şerif. Sen bunu bil, ister şortla gez. Senin özgürlük hakkın. Ben senin özgürlüğünü savunurum. Senin istediğin günahla dolaşmana razıyım. Neye razıyım? O hakkını kullanmana. Ama şunu deme bana. Bu benim canımı yakar. Bu İslam'a uygun deme. Kardeşim bu İslam'a uygun değil ama ben böyle kendimi daha güzel hissediyorum. Ben böyle gezmek istiyorum. Ahirette bunun cezasını ben çekeceğim. Sana ne? De, başımın üstünde yerin var.
Ama kardeşlerim bu dine uygun deme. Bu beladır insana. Çünkü Allah Azze ve Celle kardeşlerim en çok neye kızıyormuş? Dini Müslüman görünüp alaya alanlar. Oyuncak gibi hafife alanlar. Allah'ın hiçbir emrine, Allah'ın hiçbir koyduğu kurala bizim en ufak bir şekilde kardeşlerim hafife alma hakkımız yok. Biz Müslümanız. Öyle yaşayana da o özgürlüğüne saygı gösterin. Bak bak ne biçim Müslüman, şuna bak. Kardeşim yolda laf atma. Kimseye taciz etme. Ben Müslümanım diye şortla gezen kadına vurma. Böyle bir hakkın yok senin. Senin sokakta öyle şeriatı uygulayacağım diyerek terör estirme hakkın yok. Suratına böyle vurucu kömüş gibi bakma hakkın yok. Böyle bir hakkımız yok. O onun hakkı. Allah sana diyor ki Nur suresi otuzuncu ayet. Mümin erkeklere söyle gözlerini sakınsınlar. Neyden? Demek ki ortada günah olacak. Ortada haram olacak. Erkeksen diyor bakma ona diyor. Müslümansan bakma ona diyor. Allah bana sorumluluk veriyor. Onun için herkesin günahı kendine. Onun o günahı vardır. Benim de dedikodu günahım vardır. Yalan günahım vardır. Değil mi? Biz temiz miyiz yani? Allah hepimizi affetsin. Ve hepimizi Allah'ın dinine razı olacak bir kalple Allah bizi Müslüman kılsın. Şimdi gelin cehenneme düşüp helak edilmiş bir kavim Lut Gölü'ne gideceğiz. Kanal yedi ekibi gitti. Filistin topraklarında Lut kavminin helak edildiği yeri yerinde çekti. Şimdi hadi hep beraber bir ibret olsun diye Lut Gölü V T R'mize geçiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.